Hastaneye gidiyor. Hastane.
Arsuz İskenderun yolunda yaşanan kazada direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü aracıyla takla atarak durabildi. Kaza öğleden sonra Arsuz istikametine seyir halinde giden otomobil iddialara göre direksiyon hakimiyetini kaybetti. Bir başka araca çarparak takla atması sonucu durabildi. Araç içerisindeki 3 kişi yaralandı.
Bu
Kaza sonrasında bölgede bulunan vatandaşlar ise kaza yerine hemen sağlık ekiplerinin gelmesini sağladı.
Bu herif nasıl devrilmiş ya Allah.
Kaza yerine sağlık ve emniyet ekipleri geldi. Yaralılar ambulanslarla hastaneye taşınırken kazanın nasıl yaşandığı konusunda ise polis soruşturmasını sürdürüyor.
Bak kavuş.